Ve veda zamanı. Bugün çok özel bir bayram. Hakikaten özel bir bayram. Varlığımızı ilk defa dünyaya duyurduğumuz bayram. Bu bayram. 23 Nisan. Daha Cumhuriyet kurulmamıştı. Savaş da bitmemişti. Ama meclis vardı. Biz artık özgürüz dedik. Zaman geçti. Bugün konuştuğum, böyle sokakta bir şekilde karşılaştığım ve muhabbet ederken biraz da beni üzen adamın düşüncesi çok etrafa yayıldı. Abi şöyle dedi bugün. O dedi ne fiza, herkes dedi tatil zaten, tatil yüzünden dedi sokağa dökülmüş, trafiğe bak dedi ya. Tatilde bu hal. Israrla tatil dedi. Dedim ki bugün bayram dedim. Dedi ki bayram değil dedi. Nasıl bayram değil dedi. Bayram dedi iki tane dedi. Kurban bayramı var, şeker bayramı var. Dedim ki bugün bayram. Bugün 23 Nisan çocuk bayramı dedim. Ben onları saymıyorum dedim. Dedim ki babaya, abi dedim, eğer dedim biz milli bayramlarımızı olağanüstü coşkulu ve sahiplenerek kutlamazsak bir süre sonra dini bayramlarımızı kutlayacak bir ülke bulamayacağız. O yüzden milli bayramlara dört elle sarılmak lazım, sahip çıkmak lazım. Çünkü başka bir ülke, başka bir toprak, başka bir evimiz yok. Burası bizim evimiz ve bizim. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. İyi bayramlar.